Sola ellerimde kan var, hislerimde pas. Gözlerim atak ama kulağım defansa. Etme benle dans, asıl intihar mesaj. Çünkü parmak uçlarımda yakın bir temas var. Sanki beni anlamadın gibi, istediğini hiçbir zaman alamadın değil mi? Senle konuşuruz farklı dili. Cihan artık andırıyor seni bir katili. Pantolonun bagi, stilim ise Van Damme. Ağa baban hani, Hachiko kafalardan. Çalışır mani, kare Salvador Dali. Ezer ufacık bacak ayak altı Grace Kelly. Aldım haram üstü.
Ule U D G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana tuhat buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Ule U D G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara. Sana tuhat buralar, Mersin'i benzettik Honduras'a. Giymem kalkani, giymem Zara'dan old money. Mersin'e oldum vali, sen abilerine oldun vale. Uludağ sağlam kale, on kız dale don dale.
Ah, en kralına bile yaptırabilir iki kurşun bale.
Ule U D G on numara. Yatırım yaptım, düşmem kumara.